Anlatayım mı anlatmayayım mı diye düşünüyorum. Ben düşünüyorum daha dur. Karar verdikten sonra size söyleyeceğim. Anlatmayayım de şey yapmayayım da. Daha evvel derste de anlattıydım bunu Ümraniye'de. Gaflet nedir? Ha bak, farkında olmamak diyor. Aslında şöyle bir sıralandığında gaflet günah değildir. Yani belli bir günahın adı değildir gaflet. İçki içmek, hırs, tamah, cinayet, zina, kumar, gaflet. Hayır, gaflet burada sayılmaz. Gaflet böyle bir madde değildir. Gaflet nedir? Geçen dersin devamını anlatıyorum. Aynı şeyi dinliyoruz diyenler sıkılmasınlar. Yani beş dakika sonra iş değişecek. Gaflet nedir? Şunları günah olarak düşünelim. Her birini bir tohum olarak düşünelim. Bu günah tohumunun atılacağı zemine gaflet denir. O zemini bulamazsa bu yeşeremez. Gaflet günah değildir. Günahtan daha beterdir. <laughs> Yani günah değildir gaflet. Günahın zeminine denilen attır. Anlatabiliyor muyum? Küfür nedir? Farklı bir tarif yapalım. Küfür nedir? Zemininde gaflet var. Bak dikkat et. Zemininde gaflet var. Fakat rahmetinden Allah bu şimdi günahın yeşerebileceği zemini konuştuk ama orada güzellik, güzel ahlak yetişemez demedim dikkat ederseniz. Anlatabildim mi acaba? Günah için lazım olan zemin gaflettir. Ama demedim ki onun içinden rahmete ait bir meyve çıkmaz. Bak Kıpti'de çıktı mesela. O gaflet zemininde de bazen güzellik çıkar. Küfür nedir biliyor musun? Gaflet zemininde yeşeren güzelliğin üstünü örten adama denir. Örtmeye denir. Küfür de ona denir. Anlatamadım galiba. Peki bir empati kurun. Çok güzel bir buğday, bir başak verdi. Güzel bir filiz verdi. Gaflet toprağının üstündeydi. Pis kokan, cife, bir şey yetişmeyecek bir topraktı da nasıl olduysa talihinden ya bir incir çıktı işte, taştan çıktığı gibi çıktı. Peki bunun üzerine örttün. Bunun üzerini kapattın. Havasını alamadı, gıdasını alamadı, güneşini alamadı. O ne oldu? Leş oldu. Kafirler de o yüzden leştir. Allah'ın kendilerine gene de varidat olarak verdiklerinin üzerine örttükleri için gaflet üzerine gelen küfür leş oğlu leştir. Anlatabildim mi?
Gaflet kafirde de vardır, istidat olarak, müminde de vardır. Müminde olursa meyve bahçenin içerisine ayrı otları atmışın demektir. Kafirde olursa leş üstüne leştir. Hangisi daha vahim? Siz verin cevabını, bana vermeyin. Bir düşünün insafıyla. Hangisi daha vahim? Hiçbir şey yetişmeyen yerde bir şey yetiştiğinde orada yine yetişmeyen bir çöpe dönmesi mi? Bir şeylerin yetişebileceği bir alanda gaflet, gaflet zemininden bir şeylerin bulaşmasıyla orada ürününün, mahsulünün mahvolması mı? Ne kadar ikisinin vehametini tartışırsak tartışalım. Netice ne oldu? Netice aynı olmaya doğru gitti mi? Ya. O sebepten Kur'an'ın ayetleri için sen şöyle diyebilir misin? Bu ayetler beni ilgilendirmiyor. Neden? E bunlar kafirler hakkında. Diyebilir misin? Diyemezsin. Neden? Sende de o gaflet var. Sende de o zeminde baş çıkartabilecek bir günah var. Anlık mesele. Bir anda kalp döner. Bir anda. Hoş biz de bir anda Allah'a dönsek kendimizi evliya zannediyoruz ya. Hissettim, aa bende de oluyorlar. Heh. O bir anlık hissedişimize evliya oluyoruz. Rahmetli Muzaffer Efendi bir adam gelmiş. Eskiden bizim çocukluğumuzda kanal kazan, lağımcılık işi yapan kişiler vardı. Varsa o işlerle uğraşmış abilerimize. Ben onlara çok hürmet ederdim. Yetişeniniz vardır. Bazı ablalar, abiler benim yaşlarda aşağı yukarı. Çok özür dilerim, lağımcı falan diye dolaşırlardı böyle. Yani. Ellerinde kazma, tel falan. Allah affetsin, üstleri de kokardı. Çünkü böyle bir belediye hizmeti vesairesi falan yoktu. Apartmanda aman şeyimiz patladı, lavabolarımızdan bilmem neler çıkıyor. Hemen birisi çağırırdı komşu. Lağımcıyı bir komşu bulurdu. Sonra hatırlarım mesela başını falan örter komşuyu. Komşu ben bir lağımcı ayarladım, şey yapıyor, biz de para toplayalım falan. Aralarında para toplarlar. Adam gider apartmanın önündeki şeyi kazar. İçine girer foşur fuşur. Beline kadar pislik içerisinde falan. Aa millet uzaktan böyle geçen adam içinde falan. <laughs> Böyle bir zat rahmetli Muzaffer Efendi'ye gelmiş. Demiş ki hocam ben namaz kılmak istiyorum ama mümkün değil kılmam benim. Neden? Üstüm pis demiş benim. Hocalara soruyorum, diyorlar ki avuç içi kadar bir necaset olsa namaza manidir. Demiş ki o dışarıda tertemiz dolaşan adamlar için, senin için değil demiş o. Senin için değil o şeriat demiş. Ya avuçların temiz olsun yeter demiş namaz kılmaya. Namazsız olma sakın. Ne güzel şeyler bunlar. Kaç mana var içinde. Benden adam olmaz deyip namazı da bırakmaya da gidiyor bu. Olmaz mı olmaz. Kıl lan işte. Her zaman daha kötü kılmamak.
Gafletle kılıyorum. Kıl, hiç kılmamaktan iyidir. Sen yapabildiğin kadarını yap. Allah sana muindir. Sonra en güzelini yaptın. Ne kadar güzelini yapabilirsin ki Allah'a nispetle? Ne kadar tam olabilir ki? Allah'ım herhalde bu namazı da... <laughs> Ha, var mı böyle bir namaz? Herhalde bu namaza da bir şey diyemeyeceksin artık. Namaz kıldık yani. Bu Kabe de tam tavaftır yani. Diyor ya radyolarda takvaya göre umre yaptırıyoruz diye. Geri zekalılar. Allah cezalarını vermesin inşallah. Ulan bir bakarsın ya bir Hristiyan bizim bazı televizyon kanallarını dinlese İslam'ın beş şartı çörek otu zannedecek ya. Kalp katılığına, huşu eksikliğine. Programı dinliyorum, çocuğum agresif diyor. Şey, psikologmuş. Bakın de dikkatli dinleyin sayın dinleyiciler diyor. Arkadaş aynı zamanda psikiyatrist, psikolog. Tamam da yani sapık doktorlar da var canım. Adam ihtisasına uygun konuşmuyor ki. Çocuğum huysuz diyor, altına kaçıyor, çörek otu. Namazını kılmıyor, çörek otu. Ulan biz hadi, biz salah, herkese salatü selam tevhid verene kızıyoruz. <laughs> Adam çörek otuna bağladı. Hayır, gerçekten varsa itiraf edeyim, bende de hal değişikliği olur diye bir hafta içtim. Olmuyor lan. <laughs> Yani Kıpti'nin suyu gibi. <laughs> Bizim itikadımız bozuk herhalde. Ah diyor, ah, ah diyor, aşık diyor. Bu da Kudüs'teydim geçen hafta. Bak gavur kim, dayım kim? Kudüs'teydim geçen hafta. Orada Safarat Yahudileri var, bir de Eşkenaz var. Safarat Yahudileri dışarı salıyorlar şeyi. Böyle püskülleri var. O püskülleri yani biz takva takılıyoruz. Günah, orada düğümleri falan da görünüyor. Mesela bir namehreme baktı, böyle baktı. Lan niye baktım diyor, hemen düğüm atıyor. Günah işledi. Papaza falan hahamına gidiyor. Onun belli bir sayısı da var. otuz ikiyi geçmeyecek, bilmem ne olmayacak. Gerçi adamına para verip gömleği değiştiriyorlar sonra falan ama. İşte gülüyorsunuz, bizde de var.